Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi burada gördüğünüz kodları direkt alıp yapıştırdım buraya arkadaşlar. Tamam mı? Ee, run dediğim an ilk önce böyle bir hata aldım. Arkadaşlar bu demek ki e, diyor ki on sekizinci satırda boşluk hatası yapmışsın diyor. Yani arkadaşlar mesela şuradaki noktalama işaretini koymadığınız zaman da öyle yapar. Mesela bu syntax büyük ihtimal boşluklardan oluyor. Hemen bir boşluk siliyorum. Deneme yanılma yapıyorum arkadaşlar, bakın. Gönderdim. Ee, dedi ki indentation level. Ne demek oluyor bu tam olarak aslında bilmiyorum. Bir tık daha sildim. Tamam, düzelttik. Diyor ki şimdi line yirmi. Aynı hata arkadaşlar. Bunu bakın şu çizgiyi try'ın altına çektim. Sadece yaptığım bu. Burada zaten hatamızı söylüyor. Bir daha deniyorum arkadaşlar. Evet, şimdi hata, bu hatamız düzeldi. Şimdi diyor ki modül hatası diyor. Yani kütüphane hatası. Diyor ki sende playsound kütüphanesi yok diyor. Yani burada yazıyor arkadaşlar. Şimdi bunun kolay yönünü söylüyorum. Playsound'un üstüne geldim. Import playsound'un. Bakın orada install package çıktı. Buna tıkladım arkadaşlar bir kere. Ve şu an paketim yüklendi. Sonra G T T S. Geliyorum arkadaşlar. Install diyorum. Bakıyorum paketim yüklenecek mi? Evet, yüklendi. Sonra bunun üstüne geliyorum arkadaşlar. Ee, bakıyorum ki bu yüklü gözüküyor. Tamam. Başlatıyorum.
Herkese merhaba.
Evet, şu an yüklendi. Eğer sizde bunda da hata verirse, burada yükle diye bir şey çıkmazsa arkadaşlar, daha bitmedi, şunları da göstereceğim. Yani kapatmayın. Arkadaşlar bir şey yüklerken terminalden yüklemeyin. Buradan settings'ten girip projenizi seçin arkadaşlar. Projenin içinde bakın. Burada mesela bende bu var mesela. Sizde olmayabilir. Buradan arkadaşlar direkt girin yazın buraya. Pardon. Buradan yazın arkadaşlar. Buradan yükleyin. Install package dedikten sonra burada yeşil bir yazı çıkıyor zaten. Bunu da yükleyin arkadaşlar, sizde çıkmazsa. Sonra bizim şu anki hatamız pyaudio. En önemli hatamız. Bunun için arkadaşlar yine aynı şekilde önce seçeneklere geliyoruz. İlk önce pipwin'i yükleyeceğiz arkadaşlar. Pipwin. Öncelikle bu paketi yüklememiz gerekiyor pyaudio'yu çözmek için. Pipwin yüklendikten sonra bakın şu an yüklendi. Pipwin'in üstüne çift tıklıyoruz. Çift tıkladıktan sonra arkadaşlar P Y Audio, P harfi büyük, A harfi büyük olacak arkadaşlar. Install dedik. Gerçi direkt hepsini küçük yazsanız da çıkar da işte garanti olsun diye. Şu an PyAudio'muz yüklendi. Bu da yüklendikten sonra her şeyimizi yükledik. Bir daha test ediyorum.
Herkese merhaba.
Evet, şu anda bir sıkıntımız yok. Hiçbir sıkıntımız yok arkadaşlar.
Yani şöyle de diyebiliriz. Değiştirelim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Tamam. Bu kadar arkadaşlar. Eğer hani yeni çıkan şu an iki bin yirmi ikide yaşadığınız hataları filan aşağıda yorumlarda belirtirseniz onlar hakkında arkadaşlar videolar hazırlayabilirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah işinize yaramıştır. Yine hatalarınız çıktıkça bana yazın arkadaşlar. Beğeni de gönderirseniz çok mutlu olurum. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.